Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın 15. gününden güzel bir montajın daha sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle Baymak Duatec kompakt modeli dikey baca arkadaşlar. Baca içi dikey baca. Şu an bu kombimiz şöyle göstereyim. Binanın içi. Saatimizin buradaki testlerimizi taktık. Kombimiz antredeydi arkadaşlar. Şöyle en üst kat burası. Eski mevcut kombi vardı. Feroli. Buranın mutfağı aydınlığa, havalandırmaya bakıyor diye. Şöyle burası aydınlık arkadaşlar. Buraya hermetik kombi takamadan dikey baca sistemini uyguladık. Şöyle burası baca. Arkadan bacaya çıkıyor, giriyor. Buradan çatıya kadar dikey baca çıkıyor. Buranın doğalgaz borularını girişten itibaren komple yeniledik. Kombi hattının doğalgaz borusu. Ocak hattı eskiden aşağıdan gidiyordu. Oradan yoğuşma giderini çektim şöyle. Ocak borularını da yeniledik. Hortumumuzu taktık. Güzel bir montaj oldu. Sıkıntısız, gaz kaçağımız yok. Kombimizin suyunu doldurduk. E1 hatası veriyor. E1 arkadaşlar gaz gelmiyor demek cihaza. Şunu ateşledi, tekrardan devreye girdi. Bu tarz işlerinizde, kombi işi, tesisat işi, proje işlerinizde kesinlikle bizden de teklif gitmedi. Dur bekle. Teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Yarın da inşallah burada dayımın senin daireyi yapacağız değil mi dayı?
Allah izin verirse.
Bir alt kata dayımın orayı yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Buraları komple söktük. Daha önce o bir binadan yine bir iki tane yapmıştık. Odaya koymuştuk. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Dediğim gibi Ankara'da kombi tesisat işi bizim işimiz. Kesinlikle teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Nasıl, memnun oldun dayı? Bura güzel oldu mu?
Çok memnunum Deniz Bey. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de dayıcım.
Elin kolun ağrımasın. Allah çocuklarına bağışlasın.
Amin amin cümlemiz. İnşallah senin orada yarın güzelce yaparız oturduğun daireyi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Arkadaşlar dediğim gibi kombi işi bizim işimiz. Teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyoruz. Ankara Akdere Mahallesi bura.
Türközü 396.
Türközü
Cadde.
Akdere Mamak.
Ha, Mamak.
Mamak. Tamam. Dediğim gibi Ankara ili sınırları olmanız yeterli. Ankara il sınırları içinde. Ücretsiz keşfimiz var. Ya da WhatsApp'tan, Telegram'dan işte teklif ve fiyat da verebiliriz.
Bu video üzerine arkadaşlar lutfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Buranın kombisi de antrede görüyorsunuz. Olmaz diye bir şey yok. Biz her yere oldururuz. Yeter ki siz kombinin yerini şuraya olsun deyin. Gerisi bizden arkadaşlar. Tertemiz, kırma dökme yapmadan teslim ederiz. Herkese iyi günler diliyorum. Tümünü sağlıcakla kalın. Burada kombi dolabı var görüyorsunuz. Kombi de dolap için alacaklar. Sessiz sedasız. Çok temiz oldu gerçekten. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kapıyı çekelim.